Arap zamkı nedir? Arap zamkı ne işe yarar? Neye iyi gelir? Arap zamkı, Arabik gam, akasya gamı ve E414 adlarıyla da bilinen madde, akasya ağacının farklı türlerinin katılaşmış salgısından elde edilir. Doğal bir katkı maddesi olan Arap zamkı, dünyada toplam üretimin %80'inden fazlası Sudan'da yetişir. Arap zamkı nerelerde kullanılır? Arap zamkı, akasya ağaçlarının kabuklarının kesilmesiyle elde edilmektedir. Yetiştiği ağaca da hashab adı verilir ve az miktarda protein içerir. Genel yapısının büyük çoğunluğunu karbonhidratlar oluşturur. Madde yüksek oranda da suda çözünebilir. Arap zamkı, hasap ya da Senegal akasyası Kuzey Afrika'da doğal olarak yetişen ve zamk eldesinde kullanılan bir ağaç türüdür. Ticari değeri yüksek olan bir bitkidir. Ana vatanı Arabistan Yarımadası'dır. Arap zamkı ne işe yarar? Gıda katkı maddesi olarak Arap zamkı en yaygın şekerleme endüstrisinde kullanılır. Şeffaf şekerlemelerin üretiminde Arap zamkı sakkarozun kristalizasyonunun engellenmesi, ürünün istenilen yapısal ve ağız hissi özelliklerinin iyileştirilmesi için formülasyona katılır. Sakız, nuga ve marshmallow'da stabilize edici özelliği için kullanılan Arap zamkı, karamel ve yumuşak şekerlemelerde emülgatör olarak ürünün genelinde yağın homojen dağılmasını sağlar. Meyveli ya da gazlı içeceklerde Arap zamkı emülgatör olarak işlev görür. Suda çözünürlüğü yüksek ve asit ortamda kararlı bir katkı maddesi olan Arap zamkı, kola özütünü ya da meyve aromasını kaplayarak çökelmeleri engeller. Toz içecek formülasyonlarında doğal meyve sularındaki opaklık, ağız hissi ve görünüşü sağlamak için Arap zamkından faydalanılır. Ayrıca düşük kalorili ya da diyetetik içeriklerin imalatında Arap zamkı ürünü diyet lifi bakımından zenginleştirmek için kullanılır. Arap zamkı dondurmalarda stabilizatör, fırıncılık ürünlerinde kıvam verici ve yağ içeren muhtelif gıdalarda emülgatör olarak yaygın kullanılan bir katkı maddesidir. Arap zamkı, kozmetik sanayinde çeşitli losyon ve kremlerin bileşimine stabilize etmek, alışkanlığı azaltmak ve sürülme özelliklerini iyileştirmek için ilave edilir. Ayrıca sıvı sabunların üretiminde kullanılan Arap zamkı köpüğün kalıcılığını artırır. Tekstil sektöründe selüloz esaslı kumaşların boyanmasında kullanılan boya karışımlarında Arap zamkı kıvam verici olarak işlev görür. İlaç endüstrisinde emülsiyon formundaki preparatlarda stabilizatör, tabletler içinse bağlayıcı olarak kullanılır. Boya, mürekkep ve benzeri ürünlerin formülasyonuna Arap zamkı viskoziteyi kontrol etmek için sulu boyadaysa bağlayıcı olarak eklenir.
Arap zamkı neye iyi gelir? Doğal katkı maddesi olan Arap zamkı, sinirli otla beraber kaynatılıp balla tatlandırılarak tüketildiğinde öksürüğe, çam sakızı, fındık günlük öğütülüp balla macun yapılarak aç karnına bir tatlı kaşığı kullanıldığında gastrite, defne tohumuyla beraber öğütülüp balla macun haline getirildiğinde karın ağrısına, ılık suda eritilip sirkeyle karıştırılarak saçlara uygulandığında kepeğe iyi gelir. Arap zamkının kan şeker ve kolesterol seviyelerini düzenleyici etkisi vardır. Öksürük, zamkı arabi sinirli otla beraber kaynatılıp balla tatlandırılarak içildiğinde öksürüğü geçirdiği söylenir. Karın ağrısı defne tohumuyla beraber öğütülüp balla macun yapılarak yenir. Kepek ılık suda eritilip sirke karıştırılarak saçlar yıkanır.